Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Ayaz?
Popit'ten çikolata yapıyorum.
Ee, arkadaşlar bakın. Ayaz bugün Popit'ten çikolata yapacak.
Evet.
Bakalım Ayaz malzemelerine.
Ve Popit.
Bakalım gö- düzgün göster.
Bu limon ve çikolata çilekli.
Evet, bunu eriteceğiz arkadaşlar. Böyle çikolata bonibonlu yapacağız biz. Popit'ine bakayım Ayaz.
Böyle.
Evet, onu da koy tepsine. O zaman ne yapacağız? Önce çikolatalarımızı eritmeliyiz. Sana o zaman ne verelim?
Evet, hadi. Çikolata.
Yok. Tabak.
Tabak evet.
Aldın mı tabağını?
Aldım.
Evet. Hadi dök bakalım şimdi içine. Buraya çekelim. Hı.
Aa düştü. Hani onu.
Gel biraz. Heh, dök bakalım. Evet arkadaşlar, çikolatayı buharda eriteceğiz. Siz de büyüklerinizden yardım alın.
Aa.
Ayaz, hadi götüreyim ben onu, ver. Hı, hadi bakalım eritmeye gidelim. <laughs> Bırak.
Yiyecektim.
Evet, çikolatalarımız burada buharda eriyecek arkadaşlar. Hadi gel karıştıralım.
Kaşık alayım.
Evet arkadaşlar, çikolatamız erirken Ayaz da buradaki popitlerini patlatacak. Bonibon dizecek. Hadi bakalım Ayaz. Patlat onları. Evet, bonibonlar için yer açıyor.
<laughs>
<laughs>
Bitti.
Patladın mı?
Patladı.
Tamam, orayı çevir. Şimdi bonibonları kaseye dök. Şu tabağa. Heh. Açtın mı? Hoppa, bakalım. Evet arkadaşlar, bakın rengarenk bonibonlar var. Bunları şimdi buralara Ayaz tek tek diz. Renkli renkli olsun çikolatamız. Sonra üstüne çikolata dökeceğiz. Ha, diğer elinle koy. Evet. Evet, bakın hep burası bonibon dolacak. Renkli renkli ya Ayaz. Doldur bakalım.
<laughs> Başka ne koyayım? Sarı.
Öbür elinle koy. Heh, sarı, evet. Hepsi renkli olsun.
Pembe.
Sen karışık koy. Bunu buraya çekin biraz. Heh.
<laughs> Çok güzel oldu.
Çok güzel olacak. Üstüne de çikolatayı dökeceğiz Ayaz.
Evet.
Bakalım nasıl olacak.
Güzel olacaktır.
Doldur bakalım sen onları. Evet, bonibonlar tek tek <laughs> diziliyor. Yetecek mi Ayaz sence buradakiler?
Yeter.
Yetecek, evet.
Çok var.
Az kaldı Ayaz. üç sıra kaldı.
Üç.
Evet.
Bir, iki, üç. Üç sıra. Tamam, bunu da taktık. Bitecek.
Bu bonibonlar hiç bitmez.
Biter biter, az kaldı. Zaten çikolatan eriyor.
Evet.
<laughs> Sen diz.
Evet, sonuncusunu da ko- koyuyorum.
Koy bakalım.
Yiyeceğim onu.
Hayır koy. Bak bir tane eksik oldu. Evet arkadaşlar bakın. Bonibonlarımız popitimizde. Şimdi çikolatayı getirip dökeceğiz.
Şimdi.
Hadi bakalım Ayaz.
Evet, bakın erimiş.
Erimiş mi Ayaz?
Evet.
Karıştır bakalım. Bakın çikolatalarımız erimiş arkadaşlar. Evet Ayaz şimdi kaşıkla bunun üstüne dök bakalım. Al. Hadi bakalım.
Oo. Az az alalım.
Hadi bakalım. Evet burayı Ayaz çikolatayla kaplayacak. Bakın. Hadi Ayaz bir sürü çikolata al dök.
Oo.
Evet Ayaz bak doldurmuşsun.
Evet.
Biraz daha al oradan. Evet sonra dolaba gidip donacak. Bakalım nasıl olacak. Düz düz çek. Hı, evet hadi bakalım dolaba atalım.
Hadi. Evet, buzdolabından aldık.
Evet arkadaşlar bakın dondu. Şimdi Ayaz onu çıkaracak. Hadi bakalım nasıl oldu acaba? Aa Ayaz yavaş çıkar.
Oo, bakın.
Çıkardın mı Ayaz?
Kardım.
Evet arkadaşlar bakın. Çikolatamız böyle oldu. Pofit çikolata.
Evet.
Nasıl oldu Ayaz?
Böyle bonibonları yapıştırdım.
Güzel mi? Beğendin mi?
Beğendim.
<laughs> Böyle tut. <laughs> Ayaz sert çıkardığı için kırdı arkadaşlar.
Ama böyle oldu.
Evet. O zaman ne diyoruz?
Hello diyor. Abone ol kankam ol.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.